Başlıyor. İşte jet gibi hazırız biz şimdi göreve uç. Ben de aç kanatlarını kitle hedefine. Göklerde biz çok hızlıyız. Demir kanatlı kuşlarız. Harika kanatlar. İşte Jet ve Tizi, Doni ve Jerome harika kanatlar. Macera takımı uçmaya hazır, yaşasın. Harika kanatlar.
Harika Kanatlar.
Harika Kanatlar Günü.
Harika Kanatlar Günü.
Pekala harika kanatlar. Dünya havalanına inerken hayranlarınızla tanışmaya hazır olun.
Yaşasın!
İlk teslimat görevlerimizin başladığı dünya havaalanında bu kadar çok çocuk görmek harika. Hayal ettiğiniz inanılmaz siparişleriniz sayesinde Harika Kanatlar dünya uçağında üstlenen dünya çapında bir fenomene dönüştü.
Dünya uçağı! Dünya uçağı! Dünya uçağı! Dünya uçağı! Bugün Harika Kanatlar Günü. Dünya uçağının her zamanki paket teslimatlarına ara verip Dünya Havaalanı'ndaki evine geldiği çok özel bir gün. Heyecan verici yarışlarla dolu bir günde en iyi harika kanatın kim olduğunu göreceğiz.
Harika kanatlar uçmaya hazır olun. En iyi harika kanat kazansın. Yarışmacılar, yerlerinize geçin. Hazırlanın.
Durun! Altın çocuk! Dönüş!
T R T Çocuk.
Ah! Tadam!
Ha?
İsimsiz uçak. Kendini tanıt.
Altın Çocuk ismim ve siz harika kanatlardan iyi olmak benim işim.
Harika Kanatlar Günü.
<laughs> Bu yarışı kazanınca göreceğiniz gibi.
Ne? O yarışıyor mu?
Şey, e, Harika Kanatlar Günü yarışı aslında harika kanatlar için. Ama biz herkesi dahil etme taraftarıyız, öyle değil mi millet?
Evet.
En iyi harika kanat ya da altın uçak kazansın.
Aa, ben kimin kazanacağını biliyorum. Sadece beni izleyin.
Yerlerinize hazır, başla.
Yarıştaki ilk görev hayvan balonları kurtarmak. İşte hayvan balonlar gidiyor. Kurtarma görevine hazır olun. Kurtardım. Kurtarma ipi hareketi. Harika kanatlar kurtarma işinde çabalarken altın çocuk bunu yapmıyor.
Hmm.
Ha, ben iyiyim. Çünkü kendi yöntemlerim var. Altın gibi ve parlamaya hazır. Altın roket kolları fırlayın. Ha? Oh. Ha? Oh. Oh.
Hmm.
Ha? Bu adil değil. Affedersiniz. Kurtarma işlerini yapmama yardım ettiğiniz için teşekkürler. Altın çocuk harika kanatlarını ellerini boş bıraktı. Onlara bir yenilgi yaşatmak üzere olabilir mi? Hadi öğrenelim. Erken kalkan yol alır ve lastikleri, motoru ve diğer lastikleri de.
Hmm.
Ha, bitti. Görüşürüz harika yavaşlar.
Ha? Araç gövdem nerede? Ha, turbo parçalar. Altın çocuk araba parçalarımı almış.
Benim de.
Benim de. Sorun değil çocuklar. Yarış ruhumuz hala bizimle. Hadi Donnie atla. Tamam.
Gidelim.
Gidelim.
Harika kanatlar hızlı düşündü. Umarım bu onları yarışta tutar. Ben çok hızlıyım. Pekala, paket teslimatı zamanı. İşte. Normalde jetin teslimat konusunda parlamasını beklersiniz ama bugün değil uçak hayranları.
Acele edin.
Harika kanatlar, sizin teslimatınız. Geçme sonuncu.
Onu yakalayabiliriz. Özellikle de sen Jet.
Olmuş bir. Bir sıfır. Üzgünüm altın çocuk. Ancak kimse dünyanın en hızlı teslimat uçağını geçemez.
Bunlar yetenekli turbo numaraları Jet ama harika altın icatlara denkler mi? Hiç sanmıyorum. Altın çocuk bonus topu.
Aa.
Kaptım. Bunu senin için teslim ederim. Böylece teslim edecek iki kutum var. Bu da beni senden iki kat iyi yapar Jet çocuk. İşte biraz daha bonus topu.
Doktora dikkat edin harika kanatlar. Ha? Aa! Harika kanatlar düştü.
Ama umarım yarış dışı kalmamışlardır. Bu sırada altın çocuk trafik ışığı engelinde. Yeşil geç demek. Kırmızıysa... Hmm, dur biraz.
Olamaz. Fena takıldık. Hayır. Süper şarj zamanı. Süper şarja ne dersiniz?
Harika miniklere ne dersiniz?
Harika miniklere ne dersiniz? Harika minikler mi?
Harika minikler.
Onlar da ne?
Onlar da ne?
Yeni şahane arkadaşlarınız.
Yeni şahane arkadaşlarınız. Onları harekete geçir Storm.
Anlaşıldı. Bekleyin ve hazır olun. Çok özel harika minikler. Harika minikleri uyandırıyorum.
Harika minikler ileri.
Harika minikler.
Şuna bakın. Çok tatlı.
Çok sevimli.
Merhaba minik Şin. Buradan kurtulmamıza yardım eder misiniz? Harika minik. Gücü yüksel. Güç arttırıcı hız. Kurtarma kesicisi dönüşümü. Ekstra havalı hassas dönüşümü. Minik bizi kurtarmaya hazır.
Harika kalkan.
Holo projektör.
Dönüş.
Dönüş.
Eğlenceli.
Kozmik. Ekspres yoldan gitme zamanı. Hadi hadi. Altın çocuk. Ha? Bütün gün burada bekleyemem. Kazanmam gereken bir yarış var. Oh. Herkesin trafik ışıklarını bekleseniz bile yine de kazanabileceğinizi göstereceğim. Paket geri alındı. Benim için taşıdığın için sağ ol altın çocuk. Hayır! Evet, artık önde. Altın çocuk hemen arkasında. Aa, altın kol ileri! Hı? Süper hız! Evet! Harika! Jet başardı millet. Teslim etti. Üf, harika kanatlar bu sefer şanslıydı. Ama geri geleceğim.
Bu kupa Harika Kanatlar Günü yarışının kazananı için. Al bakalım Jet. Tebrikler.
Jet, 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 Jet. Hepsi benim sayemde olmadı. Harika kanatlar bu yarışı kazanamazdı. Harika minikler olmasa kupayı hak edenler sizlersiniz. Harika kanatlar ve harika minikler. İşimiz teslimat.
Kavga çıktı. Tekme, yumruk ve sopalarla birbirine saldırdılar. Görüntü İstanbul Arnavutköy'den. İddiaya göre gürültü meselesi yüzünden iki komşu aile arasında tartışma başladı.
Altın teslimat felaketi.
İletişim kanalları iyi. İşletme sistemi her şey yolunda. Gelen teslimat aramaları her şey hazır.
Hazır mısın altın teker?
Uyduyu ele geçirirsek Jet'in tüm teslimatlarını ele geçiririz.
Jet'in tüm dünyadaki çocuklara yaptığı görevler benim olmak üzere. Herkese merhaba.
Altın çocuk.
Bundan sonra bu uydu benim teslimat merkezim. Altın yapışkan top atıcı. Ateş!
Aa, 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 dışarı çıkamıyorum.
T R T Çocuk.
<laughs> Teslimatları ben yaparım. Artık gidebilirsin.
Aa!
Güle güle. <laughs> Bugün benim için ne görevin var Sky?
Henüz sana bir teslimat isteği gelmedi. Ama boş durmayı sevmediğini biliyorum. Biraz temizlik yapmak ister misin?
Ha, bugün henüz teslimat görevi gelmemesi çok tuhaf. Bari temizlik yapayım. Yardım edebileceğim ne varsa.
Sipariş ettiğim büyük fırça için sabırsızlanıyorum. Böylece Maya heykellerini temizleyebileceğim.
Altın teslimat.
Buraya.
Ben altın çocuk.
Ha? Sen Jet değilsin.
Jet'i unut gitsin. Paketini ben getirdim.
Teşekkürler altın çocuk. Ha? Ama bu sipariş ettiğim şey değildi.
Aa, bir şey olmaz.
Bu küçük fırçayla heykelleri temizlemek çok uzun sürecek.
Altın teslimat. Oh, eyvah. Ve ben altın. Hey, o atkıyı kardan adamım takacaktı. Ha, sorun değil. Sipariş ettiğin atkı sana çok yakıştı. Norveç'te bir moda ikonu olacaksın. Altın teslimat.
Bu erimiş. Erimişse onu yiyemeyiz ki.
Pizza huzurlu görünüyor. Ha?
Burada bir sorun mu var?
Harika kanatlara dondurmalı pasta söyledim. Altın bir uçak teslim etti ama tamamen erimiş.
Altın bir uçak mı teslim etti? Bu tuhaf. Ama merak etmeyin. Yardım için kimi arayacağımı biliyorum.
Beni mi aradın Sky? Şimdi nereyi temizlememi istersin?
Temizlik bitti Jet. İtalya'dan gerçek bir görev çağrısı aldın.
Altın çocuk bir dondurmalı pasta getirmiş ama tamamen erimiş ve bozulmuş.
Ben de Paskalya Adası'ndaki bu kızla tuhaf bir konuşma yaptım. Altın çocuk gelmiş ve yanlış kargo getirmiş.
Yanlış tabii.
Aynısı burada Norveç'te de oldu. Altın çocuk buraya da bir teslimat yapmış.
Bu da harika ama ne sözümdür.
Ve bir kardan adamı yıkmış.
Neden altın çocuk bir şeyler teslim ediyor ki?
Bu çok kötü. Tüm dünyadaki çocukların sipariş ettiklerini alması gerek. Altın çocuğun felaket teslimatlarını düzeltmek tam da dünya muhafızlarına göre.
Şimdi hadi paketleri hazırlayalım. Harika evciller paket yazıcısını çalıştırın.
Hmm. Hmm.
Paket tamam.
Vay canına.
Yüklüyorum.
Bu teslimatları yapmayı bana bırakın.
Jet konum al.
Hmm.
Ve şimdi uçma vakti. Gidiyorum aceleyle her yere. Ha, ben Jet. Her zaman tam vaktinde.
Hmm. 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 Pi.
Pizza.
Hmm, burada güzel uzay kayaları var mı acaba? Ah,
Aslı.
ne güzel bir kaya. Huhu. Bu bir kaya değil ve içinde Astra var.
Bu ciddi kari.
Vay canına.
Vay canına.
Oo! Teşekkürler Rover.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ama ne oldu?
Büyük bir sorun var. Hava üssüyle hemen temas kurmalıyım. Cevap verin.
Merhaba Astra, sorun nedir?
Uydum. Altın çocuk onu aldı.
Demek paket siparişlerini böyle alıyordu. Jet, Dizi, Donnie, Paul. Hemen hava üssüne dönün. Harika evciller rotayı dış uzaya ayarlayın.
Yeni bir harika teslimat daha.
E, tabii ki öyle olacak.
Altın çocuk.
Ha?
Bir teslimat uçağı gibi davranmayı bırak. Uydumuzu geri verme vakti.
Asla olmaz. Altın teker, şu kanatlardan kurtulalım.
Oho, burada çok fazla tuş var. Ne işe yaradıklarını bilmiyorum altın çocuk.
Harika zararlılardan kurtulana kadar tuşlara bas gitsin.
Oo, tamam. Oo.
Dikkat et.
Dikkat et. Hey, dikkat et.
Gayet iyiler. Burada başka ne var? Hmm, şunu deneyelim.
Aa! Oo, bir kara delik açtı.
Portal.
Bu iyi değil.
Bir portal portal açtı.
Hayır. İçeri çekiliyoruz.
Harika evciller bize tam motor gücü verin.
Hava üssüne yardım etmeliyiz.
Muhafız zamanı. Harika top hareketi.
Ultra güç.
Dünya muhafızları ateş gücü.
Kara delik
Harika topların gücüyle büyüyor. Şimdi biz de içine çekiliyoruz.
Ay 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 hayır, teslimat merkezim. Ay. Aa. Aa.
Polis içgüdülerim yanılıyor mu yoksa?
Hayır! Kara delik ayı çekiyor. Yardıma ihtiyacımız var.
Öyleyse yardım geliyor. Harika evciller, dünya robotunu etkinleştirin.
Evet, tam zamanında.
Kara deliğe gidiyoruz.
Benim uydumla gidemezsiniz. Polo kement hareketi. Hadi. Kara delik kapatma ıı, hareketi.
İşte. Dünya muhafızları ayı kurtarıyor.